Mahmut abi merhaba. Dün engellenmemin ardından buraya yazıyorum. Yaklaşık 2 hafta önce sevgilimle yattıktan sonra büyük bir kavgaya tutuştuk ve açıkçası 8 aylık ilişkimiz boyunca hiç böylesini yaşamamıştık. Bu kavgada o kadar utandırıcı hatalar yaptım. O kadar kendimi küçük düşürdüm ki yazmaya utanırım. En sonunda evimden ayrıldım ama paspas olmuştum. Çok hatalarım oldu. Hepsini kabul ediyorum. Ama giderken kız yüzüme bile bakmadı. Ne kadar hatalar yapsam da hak etmediğim bir muamele gördüm ayrılırken. Aa, ne yaptın abicim, yalvarıp yakardın mı onu da anlamadım, anlatmamışsın. Gel zaman git zaman kız başka ülkeye düğüne gitti. Yurt dışındayız bu arada. Geldi, ben ayrıldık diye kafama kodladım ve no contact uygulamaya başladım. Şimdi bir ayrılma olmamış ama eğer sen haklıysan ve eğer kız böyle davrandıysa kıza ulaşmaman, hatta kızı terk etmen lazım. En son olaydan sonra ayrılığı kabullenmiştim. Şimdi ben ayrıldım o kavgadan ve bana yaptığı saygısızlıktan sonra ona da söylememe gerek yok falan diyorsan başka. Resmi bir ayrılık olmamış ama ayrıldık varsayıp kızı bırakabilirsin. Neyse, 2 gün önce bana mesaj attı. Müsaitsen bir konuşalım istersen yazdı. Ben de kırıldığımdan ve kafamdan silmeye çalıştığımdan dolayı ona Edip Akbayram'ın Seni Seven Öldü yaz. Seni Seven Öldü şarkısını yolladım. <laughs> Bugün de senin için utandık. Ama hala seviyordum kendisini. Bunu yaparken bile. Neyse, anında gördü ve anladım yazdı. Gözyaşlarımı silmem lazım benim. <laughs> Abicim ne yapıyorsun ya? Kız da doğru cevap vermiş bu arada. Burada ilişki rollerinin nasıl değiştiğini görebiliyor musun? Kırgın, mahzun, aşık bir şekilde karşı tarafı bekleyen, kendisine ulaşıldığında şarkılı falan trip atan taraf olmuşsun. Yani ilişkinin kadını olmuşsun arkadaş. Bir de karşı tarafa bak. Umursamaz, hayatına bakan, sonra sakin bir şekilde ulaşan, sakin cevaplar veren taraf. Kız da ilişkinin erkeği olmuş. Bu dinamikle bu ilişki bitmeye mahkum. Sen ilişkinin kadını olmaktan memnun olabilirsin. Memnun olduğunu sanmıyorum ama kadınlar ilişkide erkek tarafı olmaya zorlanmayı istemezler, orada kalmayı istemezler. Bana neden istersen konuşalım yazdı bilmiyorum. Belki ayrılmak için yazmıştı. Belki. Aslında ulaşmayarak doğru yapmışsın ama tek cümlede işi batırmışsın. Belki de düğün ve zaman ona iyi gelmişti, konuşmak istedi. Allah onu konuşsaydın öğrenirdin, şimdi bilemezsin. At yazı tura hangisi gelirse şeklinde. O yüzden düşünmeye gerek yok. Bak yani burada konuşmak zorunda değilsin. Nalan bizden olmuyor, kasmayalım diye erkek adam gibi konuşup terk edebilirdin. Hiç cevap vermesen bile daha iyiydi bundan. Ama sen ne yaptın? Arabeske bağladın. Arabesk genetiğimizde mi var bilmem. Genetiğimizde yok bu arada. Çok kolay kurtuluyor çünkü.
Böyle bilinçaltında beklentin Ferdi ne olur ne olur bir dinle diye bir şey yapması falan herhalde. Burada kızla devam etmek istiyorsan buluşur konuşursun arkadaş. Arabesk hayallere, triplere dalmazsın. Bunlar gerçek hayatta hep geri teperler. Yok olmuyor dersen bırakırsın. Buluşmana bile gerek yok. Ama seni seven öldü nedir yahu? Bu arada o seni seven öldü zalim olacaktı. Zalim kısmını yazdın umarım. Bilmem neyse bu şarkıyı göndererek az da olsa yerlerde olan gururumu birazcık kurtarmıştım kendimce. Hayır, komik duruma düştün. Bak buluşmak istemiyorsan tamam. Aramak istemiyorsan tamam. Arama. Şu ana kadar edindiğim izlenim zaten senin bu kızı terk edip gitmen gerektiği. Fazla saygısız davranıyor sana. Tamam. O saygısızlığın sebebi belki sensin. Belki de kızın kendisi. Yani kız manyak da olabilir. Ama bu cevap çok kötü ya. Hiç cevap vermesen dediğim gibi bundan daha iyiydi. Bir gün boyunca öylece durdu. Ama ertesi günü WhatsApp'tan engelledi. Başka sosyal medyam olmadığından tek oradan engelledi. Açıkçası beni engellemesine içerledim. Moralim bozuldu. Zaten sürekli sizin yayınlarınızı dinleyerek güçlü durmaya çalışıyorum. Ha, bizim yayınlarımızı dinleyerek mastürbasyon yapmaya falan kalkma. Yani yayınları dinliyorsan içindekileri yap arkadaş. Bilgi almak için yap. Şimdi konuşalım diyen kıza seni seven öldü yazıyorsun. Engelledi diye içerliyorsun bir de. Yani garip. İyi etmiş bence. Şimdi bu engellemesiyle biraz dengelerim bozuldu. Ya bu da az önce dediğim gibi kız gibi trip atınca böyle Ferdi, Emrah, İbrahim ne olur bir dinle tepkisi bekliyorsun ama o arabesk filmlerde ve 80'lerde 90'larda kaldı ve 80'lerin 90'ların arabesk filmlerinde kaldı. Yani gerçek hayatta öyle şeyler zaten o zaman bile yoktu. Arkadaş bunları kızlar yapar, erkekler değil. Kaçan kovalanır aptallığı bu. Engelleyen eski sevgili vesaire yayınlarınızı da dinledim. Ama benim durumum çok enteresan bir durum. Seni seven öldü zalim kısmı olaya renk katıyor ama enteresan ya da özel bir durumun yok. Engellendin, engelleyene ulaşmayacaksın. Bu kadar nokta. Bu arada gördüğüm kadarıyla kız da şey biraz, hani sana saygısı falan sıfır yerlerde. Bu fırsatı değerlendirip bu ilişkiyi bitirmen en iyisi. Çünkü no contact yapıyorum. Bana yazıyor sebebini bilmesem de. Sonra bir nevi bana yazarak istediğimi alıyorum. İşte bak istediğimi alıyorum kısmı zaten sakat. Sana yazanı görmezden gelmişsin anladığım kadarıyla. Yani bu ilk yazışı da değil. Buna no contact denmez bir kere, ghosting denir. Eğer kız ruh hastasıysa ya da büyük bir saygısızlık yaptıysa uygulanabilir. Ama ghosting karşı tarafı sopalamak için uygulanmaz. Ghosting karşı tarafı tamamen bırakmak için uygulanır. Kızı hayatından atmak için yapılır. Sen tabii istediğimi alıyorum derken kaçıyorum, kovalıyor diye hayal dünyasında yaşıyorsun ama ghosting birinden kurtulmanı sağlar. Burada o şekilde de çalışmış zaten. Tabii sen onu istemediğin için şimdi böyle şaşırmış kalmışsın. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Niye gitti ya? Niye engelledi ya? Falan diye. Abi ghosting yapıyorsan kız gider. Bu kadar basit. İstediğin oysa çok güzel. İstediğin o değil. O zaman yapmayacaksın.
Ama sonra seni seven öldü mesajını yolluyorum. Acaba böyle yaparak çok sert bir kapanış mı yaptım? Yani kaba davrandığın kesin. Ayrıca kendini komik duruma da düşürmüşsün. Kadınlara çokça satılan şu boktan kaçan kovalanır taktiğini uyguluyorsun. Daha da kötüsü zor kızı oynuyorsun. Ve erkek peşinden koşacak sanıyorsun, tırnak içinde erkek. Ama iletişimi kestikten sonra sana ulaşana seni istemiyorum, beni rahat bırak, öldü varsay diyorsun. Bunun sonucu ilişkinin bitmesidir genellikle. Karşı tarafın seni bırakmasıdır. Yani yaptığın şeyin sonucu oluyor. Bir daha asla bana yazmaz mı? Bakın arkadaşlar, bir kızla no contact'e başladığınız günden itibaren zihin yapınızın böyle olması çok boktan. Yani no contact uyguluyorsunuz, iletişimi kesiyorsunuz ama telefon başında bekliyorsunuz böyle bir gün bana yazsın falan diye. Bıraktığı yerde otluyorsunuz. No contact'a başladığınız andan itibaren zihin yapınız şu olması lazım. Kardeşim ben bir daha seninle konuşmuyorum. Kendi hayatıma bakıyorum. Seni de en hızlı şekilde unutacağım. Bir daha bana asla yazmaz mı? Ya bu kafada no contact yapılmaz, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani yaparsınız. Daha da iyidir hiç yapmamaktan ama yani çok az verim alırsınız. Ayrılmak için hamle yapmışsın. Yani bana ulaşma öldü varsay demişsin. Bunu sorman ayrıca saçmalık. Yani aklı varsa da yazmaz bu arada. Birazcık gururlu bir yapısı var da ondan çekiniyorum. Valla kızın peşinde koşmak için, salya sümük koşmak için bahane arayanların en çok sarıldığı bahanelerden birisi bu. Yanlış anlaşılmasın. Kendisi iyi bir insan ve beni sevdiğimden şüphem de yok. Valla ne kadar çok sevdiği şüpheli. Sen pek sevilecek bir erkek gibi davranmıyorsun. Çok sevilecek bir erkek gibi hiç davranmıyorsun kesinlikle. Asla kendisine ne olursa olsun laf da kondurmam. Bitse bile. Ama kafam karışık abi. Bu kızı kaybettim. Vah vah. Bunun gibisini bulamam gibi negatif duygulara da kapılmaya başladım. Valla bunlar zaten sende muhtemelen çok uzun süredir vardı. Bu kadar kırılganlaşman, feminenleşmen bunun sonucu. Ayrıyeten bu kadar kırılganlaştıktan, feminenleştikten sonra bu tür bir yokluk, muhtaçlık düşüncelerine kapılman da çok şaşırtıcı değil. Kötüsü bu kafayla itici olacağın için gerçekten de bulamazsın. Yurt dışında az Türk kızı olması gibi sebepler de bu duygumu ateşliyor. Peşinden koşmak için bahanelere sarılacaksın dedim ya, sarılacaksın. Beni engellemesi acaba aşırı üzüntüden miydi? Yoksa aşırı sinirden mi? Sen öyle yoğun duygular hissetmeye değecek bir erkek gibi davranmıyorsun, kusura bakma. O nedenle sanmam. Sebebini bilmem ama bir koca gün sonra engeli bastı, anında basmak yerine. Belki de böyle arabesk harikalar diyarından çıkmanı bekledi. Çıkmadığın için de engeli bastı.
Daha önce de ayrıldık. Ama kız hepsinde bana geri döndü. Oha, şu ayrıntıyı baştan verecektin. Sadece 8 aylık ilişki. Görünen o ki 2'den fazla kere ayrılmışsınız. Yani bir bu ayrılık var. Bir de daha önce de hepsinde bana geri döndü diyorsun. Minimum 3 tane ayrılık var burada. Arkadaşlar 8 ayda 3 tane ayrılık, 2 tane ayrılık neyse de 3 tane ayrılık, mesela 4 tane ayrılık. Sizin boktan bir ilişkiniz olduğuna, bu ilişkinin bitmeye mahkum olduğuna, sizin uyumsuz olduğunuza, asla ve asla beraber olmamanız gerektiğine işaret. %100 buna işaret. Hatta çok büyük ağlama krizlerine girdi zamanında. Ben de onu geri almıştım. O terk ediyor ve o geliyorsa hata etmişsin. Hayatta kendinize şunu ilke edinirseniz çok fazla zarar görmeden kadın erkek ilişkilerinde başarılı olarak devam edersiniz. Bir kadının sizi sadece iki kere terk etmesine izin verin. İkinci terk edişinden sonra geri almayın. Bunu ilke edinirseniz arkadaşlar yıllarca yanlış kadınla beraber olmak ve sonrasında da böyle birkaç yıl bunalım atlatmak gibi böyle hayatınızın 4-5 senesini yok edecek bir felaketten kurtulursunuz. Böyle bir felakete düşme ihtimaliniz çok ciddi oranda azalır. Kadınlarla daha başarılı ve doyumlu ilişkiye girersiniz bu arada. Kendisini gerçekten seviyorum. Ama böyle bir durumdayım şu anda. Kendisini gerçekten sevmeyi bırakmaya başlaman gerekiyor arkadaş. Gönül ferman dinler, merak etme. Zaman alır ama hızlı bir şekilde bu kızı sevmeyi bırakman lazım. Sizden olmuyor, olmayacak. Sen ilişkinin çıt kırıldım kadını olarak kalıp bu ilişkiye yapışacaksan bir gün sizden olmadığını o fark edecek ve seni geri dönüşsüz terk edecek zaten. Olmayacak bir ilişkiyi oldurmaya çalışkan, olmayacak bir ilişkiyi oldurmaya çalışan, ilişki devam eder ya da ayrılırız tercihleri arasında bir şey yaptığını sanıyor ama senin önünde iki seçenek var. Ya terk edileceksin ya da terk edeceksin. Bu devam etmeyecek. Yani devam etme seçeneğiniz yok. Bana bu enteresan durum için ne söylersiniz abi? Dilerseniz bunu vaka çalışması da yapabilirsiniz. Eğer diğer insanlar tarafından ders çıkarılacak yerler varsa. Ha, çok enteresan değil. Zalim kısmı enteresan. Seni seven öldü. Seni sevmeyen ölsün vardı bir de ya. İlişki sürecinde böyle kendini yokluk zihniyetine sokup olmayacak bir ilişkiye mahkum etmişsin. İlişkide kadınlaşmış bir erkek olmuşsun. Burada çok görüyoruz biz bunu. Ama bazı temel kuralları tekrar etmek açısından faydalı bir vaka çalışması. Birincisi, bir ilişkiyi ilişkinin kadını olarak kurtaramazsınız arkadaşlar. İlişkinin kadını olmak ilişkiyi daha hızlı bitirir ve kendinizi de küçük düşürdüğünüz için sonradan çok daha fazla acı çekersiniz. İkincisi, bir kadının sizi sadece iki kere terk etmesine izin verin. Üçüncü şansı vermeyin. Yani iki kere terk ettim bir daha başlamayın. İsterse bundan sonraki hayatını size yalvarmaya adasın, yine başlamayın.
Başladınız mı olacak şey şu. Sen terk et, yeterince uğraşırsan ben de bir yere gidecek bir erkek değilim zaten. Seni geri alırım diyorsunuz kıza, bu mesajı veriyorsunuz. Bundan sonra o kız sizi bir gün kesin terk edene kadar terk etmeye devam eder. Hiçbir maliyeti yok ki. Aslında kimin terk ettiği o kadar da önemli değil. 8 ayda 2 ayrılık oluyorsa, hatta 3 ayrılık oluyorsa sizden olmaz arkadaşlar. Boşa kasmayın. Arabeske de bağlamayın. Arabesk hikayelerin tırnak içindeki erkeği aslında toksik feminen biri. Fazla duygusal, fazla ağlak, fazla kırılgan, takıntılı, saplantılı. Gerçek hayatta bir erkek böyle olursa iticidir. Arkadaş sonradan şöyle yazmış. Cevabınız için teşekkür ederim açıkçası. Böyle bir yanıt da beklemiyordum sizden. Şaşırdım. 3 senedir takip ediyorum sizi. Yo arkadaş, ben de hafif davrandım. Sen yeni geldin falan diye. 3 senedir takip edip böyle şeyler nasıl yazabiliyorsun ya? Onu çok seviyorum abi. Ona zalim seni seven öldü şeyi yolladım. Engelledi beni, arar mı abi? Ne yapıyorsun abi? Hiç izlemesen daha iyi. Hiç izlemesen nasıl olacaktın? Yani bu siteye daha yeni düşmüş adam bundan daha erkek bir şey yazar ya. Yapmayın. Mahmut abi yurt dışında zaten Türk kızı çok yok olmasını geçtim. Bu arkadaş da numune yani, biliyorsunuz Türkiye'de şey vardır ya, Türk kızından bıktık bıktık şeyi. Arkadaş Türk kızı peşinde. Anlıyorum neden olduğunu, hani Türk kızı yurt dışında iyi oluyor. Yaptığın esprileri anlıyor. Mesela ben çok fazla yabancı kız arkadaş yaptım geçmişte. Abicim bir Cem Yılmaz esprisi anlamaz. Bir böyle ortak diliniz var. Bazı kötü yanları var. Türk kızıyla tabii ki Türk kadınıyla yurt dışında beraber olmak en iyisi. Ama kendini kısıtlamana gerek yok arkadaşlar. Yani yabancı kadınların da kendine göre avantajları var. Neyse. Türk kızı çok yok olmasını geçtim. Kendimde de çok kırık yerler var anladığım kadarıyla. Birkaç senede kendimi kapatıp sadece kendime odaklansam, kendimi tamir edip öyle piyasaya çıkmam daha mantıklı gibi duruyor. Fikriniz nedir? Yanlış bir fikir. Sen asosyal, güdük, birkaç sene boyunca da tüm sosyal yeteneklerini kaybetmiş bir adam olacaksın. Kapanma maksimum 4 ay olur. 8 aylık bir ilişki için 4 ay kapanmaya da değmez. 2 ay kapanırsın, uzak durursun, sonra da piyasaya girersin. Yani Türk kızı olsa iyi olur eyvallah da kendini Türk kızıyla sınırlama. Zaten yokluk zihniyetinin kralını yaşıyorsun kafanda. Muhtemelen özdeğer, özgüven eksikliğin var ciddi bir şekilde. Yani kapanırsan daha kötü olursun, daha iyi olmazsın. Bir de abi bu kız için artık ne yapmam gerek? Yuh ya. Bu cevaptan sonra okuyoruz arkadaşlar bunu bu arada. Hani ilk yazdığım cevap da şu an söylediğim şeyden biraz daha azdı ama yine de hemen hemen aynı şeyleri söyledim. Hala bu kız için ne yapmam gerek diyor. Abi kız için ne yapman gerek diye bir şey var mı? Engelleyen eski sevgili videonuzu izleyip biraz umutlanmıştım. Engelleyen eski sevgili videomda ben diyorum ki bir daha aramayın, sormayın. O size ulaşana kadar. Sen bir daha ne yapayım diyorsun. Hiçbir şey yapmayacaksın abi. Zaten yapa yapa sıçmışsın işin içine.
Engelleyen eski sevgili videonuzu izleyip biraz umutlanmıştım ama şimdi bu yanıtınız umudumu aldı diyebilirim. Abi bir umuttur maymun eden insanı bu gibi durumlarda. Bu konuda eski sevgilisi terk ettiğinizde olması gereken zihin yapısıyla ilgili bir yayın yapmıştım. Bunu erkekadam.org'da bir yazı aynı zamanda ama İlişki Sohbetleri kanalına koymuştum. Benim bir de İlişki Sohbetleri diye bir kanalım var bu arada. Linkini aşağı koyarım ama YouTube'da da arayabilirsiniz. Oradaki zihin yapısına ulaşmanız lazım arkadaşlar. O yayını da dinleseydin keşke. Böyle bu tür durumlarda kız sizden ayrıldıktan sonra ya da ilişki bittikten sonra engellendiyseniz de özellikle bir daha olmayacak varsayın. Yani bu iş kesin bitti varsayın. O sizi daha iyi yapar. Daha hızlı iyileşirsiniz. Aynı zamanda karşı tarafla olma olasılığını da arttırır. Şimdi senin hikayenden benim anladığım siz zaten olmazsınız. Yani umut mumut boş ver. Ayrıyeten kız sana pek iyi davranmıyor sanki. Yani seni engelleyen ümit içinde beklemen senin feminen olmaya devam etmen demek aynı zamanda. Ne bu kıza ne de başka bir kıza çekici gelirsin böyle. Seninle mi uğraşacağım diye giden erkek adam olur. Abi ne yapmam lazım? Çok seviyorum. Bu feminen bir hareket arkadaşlar. Ve size zarar verir. Kadınların bile yapmaması lazım bu arada bunu. Arkadaş devam etmiş. Abi bu anlattıklarım bu ilişkide olanların çok az bir kısmı. Hatta en lafı olmayacak kısımları. Neleri kaybettiğimi burada yazsam 10 tane vaka çalışması olur. Beni ömür boyu siteden atarsınız. En kısa sürede sizinle özel görüşme yapacağım ekonomik durumum düzelince. Umarım anlattıklarımdan sonra beni ibretlik yapmazsınız. Şimdi senin bence beni aramana gerek yok. Yapman gereken yani okuduklarını uygulamak ve içselleştirmek istiyor musun? Yapman gereken şu. Anlattığın ilişki olmaz. Bunu kabul edeceksin. Zihinsel olarak kabul edeceksin. Duygusal olarak kabul edemeyeceksin belki ilk başta. Arkanı dönüp git. Hemen bu kızı engelle. Bu kız bir daha sana ulaşamasın. Sana ulaşırsa ulaşmaz artık. Çünkü bir ara kesin gidecekti. Muhtemelen bu o. Ama bir ihtimal belki bu o değil. Alma geri. Bu ilişkiye arkanı dönüp gidersen en azından 3 senedir takip ettiğinden sonra ilk defa içselleştirmeye başlarsın. Yani arayıp konuşmanın bir anlamı yok. Bunu yap. Arasam bunu diyeceğim zaten. 3 senedir takip ettiğini beklemiyordum falan deyince de haklısın abi, ne diyeyim, 3 senedir bir arpa boyu yol alamadıysam ben çok şey öğrendiğimi düşünüyordum. Gördüğüm kadarıyla alamamışım. Ne yapacağım abi? İşte şimdi bunu yapacaksın. Vaktinizi daha çok almak istemiyorum. Özel görüşmede konuşalım isterseniz. Özel görüşmede konuşmamıza gerek yok. Sen bu kıza arkanı dönüp gideceksin. Sormayacaksın bile kendi kendine. Ne yapmam lazım? Bu kız arar mı? Ararsa ne yapacağım? Sorma bile. Daha bu kızı almayacağım. Bu ilişkiden olmayacak. Gerekirse tahtaya her gün 100 kere yaz. Kızın tüm kötü özelliklerini yaz.
En son bununla ilgili bir yayın da yapmıştım. Erkekadam.org sitesinde de bir yazısı var. Sürekli olarak kızı idealize etmeyin kafanıza. Kötü özelliklerini de gerekirse yazarak kendinize hatırlatın sürekli. Son olarak arkadaş demiş ki, teşekkür ederim abi. Söylemeyi unutmuşum. Kendisiyle ciddi düşünüyorduk. Erkek ve kız çocuklarımızın isimlerini bile koymuştuk. Hatta ilerisi için. Kendisi bana cennette gibi hissettirmişti. Valla bunu iyi oldu söylediğin. Bu dediklerimin artık hiçbir önemi kalmadı. Sen özel bir durumdasın arkadaş. Git aşkın için savaş. Gerekirse kapısında yat. Aşk kazanacak arkadaş. Umudunu bitirme. Zalimler gelin olacak. Merak etme. Abi çok tipik bir aşk bombardımanı var burada. Aşk bombardımanı ile eriyen bir adet saftirik erkek var. Baştan çok parlayan ve çıra alevi gibi yanıp sönen güya iyi ama boktan bir ilişki var. Cennette gibi hissettirmişti de sonra da böyle hayvan gibi kavga ve berbat bir saygısızlık. Daha devam eder, o cennet kısmı reklamdı. Boktan bir ürünün iyi bir reklamıydı muhtemelen. Cennette gibi hissettirmişti. Çok güzel duygular yaşamıştım. Arkadaşlar sadece 8 aylık ilişki, özellikle 2-3 ayında böyle erkek kız çocuklarımız çok ciddi düşünüyoruz falan diyorsanız abi o ilişki çıra alevi gibi yanar, hızlıca söner. Bütün yakıtını tüketir hızlı bir şekilde. İyi ilişkiler yavaş başlar arkadaşlar. Kötü ilişkiler böyle çıra alevi gibi başlar. Tutkuludur böyle Kral TV kliplerindeki gibi birbirlerine yastık atmalar falan, bağırıp çağırmalar. Bu tür ilişkiler pat diye de biterler. Uzun da sürmezler. İki taraf belki manyaksa, yani iki deli birbirine düşmüşse belki daha uzun sürebilir ama berbat bir ilişkidir uzun sürse bile. Kesinlikle öyle düşünmüyorum abi. Yanlış anlamışsın demiş, sonra bir mesaj daha yazmış. Evet, aşk bombardımanı karşısında eridiğim doğrudur ama aşk kazanacak gibi şeyler demiyorum. Abi onu ben dalga geçmek için söylüyorum ya. Sadece çoluk çocuk konuşmak ve yoğun aşk fırtınasına kapıldım ve kaybettim. Arkadaşlar defalarca söylüyorum ve ısrarla söylemeye devam edeceğim. Aşk bombardımanı gördüğünüz zaman temkinli olun, erimeyin. Ne var bunun arkasında ya? Burada bir bit yeniği var muhtemelen diye temkinli olun arkadaşlar. Bir kızın aşk bombardımanı yaptığını gördüğünüz zaman o kıza olan ilginizin bir miktar azalması lazım. Çok artması değil. Yani kırmızı alarm demiyorum hemen böyle pat diye. Red flag diyorlar ya yabancılar. Onlardan demiyorum ama bir tık azalması lazım. Kesinlikle artmaması lazım kıza olan ilginizin, sevginizin. Erimeyin. Bu yenilgiyi kabul ediyorum. Hatalarımı görüyorum abi. Abi hatalarını görmen yetmez. Hemen doğrusunu yapmaya başlaman lazım. Yani bu kıza arkanı dönüp gitmen, bu kızı daha az sevmek için elinden geleni yapman. Yani hayata arkanı dönüp gidip atılırsan zaten daha az sevmeye başlarsın. Umudu öldürmen, zaten umudu bırak. Bu kız sana geri gelse bile almayacak hale gelmen lazım.
Madem Edip Bayram dinliyorsun, bari doğru şarkılar dinle abicim ya. Senin için söylüyorum. Aldırma gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Dertlerin kalkınca şaha bir sitem yolla Allah. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Evet arkadaşlar, Patreon'da daha fazla izleyebileceğiniz yayınlarımız var. Orada sitemize destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. YouTube'daki yayınlarımızın da daha fazla olmasını sağlıyorlar. Arkadaşlar, bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.